Bugün uzun zaman sonra ikinci videomuzda size dolma biber tarifi vereceğiz.
Biber dolması dolduracağım.
İlk önce soğanı yıkadık. Ondan sonra kesiyoruz. Babaannem yılların verdiği şeyle artık hiç gözü bile <laughs> yaşarmıyor. Bunlar kendi içinde küçülecek daha, değil mi?
Evet, kızaracak. Salonumun tozunu
Soğanı şu şekilde tencereye aktarıyoruz. Şimdi ne yapacağız?
sen üzerse
Bu şekilde göz kararı zeytinyağı döktük. Küçülene kadar mı karıştırılacak?
iyice kızarana kadar karışacak.
Tamam. Şimdi ne yapılacak? Şimdi dolma biber yaparken pilavın da nasıl olduğu çok önemli. O yüzden ben baştan sona pilavın aşamasını da göstereceğim. Pilavı, heh, bunun bir bar, bu kaç oluyor? Bir buçuk gibi. Bu şekilde döktük. Babaannem nasıl yıkayacak onu da...
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Şimdi neyi saydın babaanne?
Dört tane şurada var. Üç, altı tane mi? Azıcık daha diyeyim.
Göz kararı döküyoruz.
Evet.
Şimdi yıkıyoruz. Babaanne bunun bir püf noktası var mı söyleyeceğim?
Yok.
Bu şekilde iyice yıkıyoruz. Suda bekletmeye gerek yok mu?
Koku iç, iç yapacağım çünkü.
Evet, şu şekilde babaannem yıkayıp nişastalarını aktarıyor.
Bu şekilde.
İki tane kesme şeker attık. Bunun sebebi ne?
Bu pirinçleri tane tane doldurmak için.
Evet.
Hı.
Soğanlar da iyice kavruldu.
Hı hı.
Pilavımız da bu şekilde.
Evet. Dur bakayım şu son.
Bu şekilde pirinçleri koyduk. Şimdi ikisi kavrulacak mı beraber?
Hı hı. Dolapta bir bak hele salçalı şey var.
İçine şimdi sen ne koydun babaanne? Bu ne?
Sos vardı, sosu koydum.
Sosun içinde neler var?
Domates, biber.
Bu şekilde sosumuzu koyduk.
Hı hı.
Bu şekilde kavrulmaya devam edecek. Kaç dakika?
Evet. Bir tane de şuradan et suyu verdim bir paket.
Tamam. Kaç dakika kavrulacak böyle?
Bir saat kadar.
Dolma biber içinin son hali bu şimdi.
Makarna yumuşak yumuşayamamış ya.
Bu şekilde.
Hı.
Biraz tuzla karıştırıyoruz.
Söndür, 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 şey, ocağı söndür. Hı.
Ocağın altını neden kapattın?
Ben dolduracağım şundan.
Bitti. Hemen oldu bu şekilde. Şimdi doldurma işlemine başlayacak babaannem. Babaanne neler koydun içine en son olarak?
İçine en son soğan, soğanı iyice kavurdum. Pirincini yıkadım, pirincini de kattım. Ondan sonra hepsini bir karıştırdım. Maydanoz olmadığı için dereotu doğradım. Dereotu vardı buzlukta.
Biberler de biraz yumuşamış zaten.
Biberler de yumuşadı hemen. Buzluktan çıkarttım bunları.
Boyları normalde böyle ama babaannem daha küçüklerden yapıyor.
Ben küçüklerden yaparım da bu biraz bahçenin, bahçenin biberi olduğu için büyük oldu yani.
Evet. İnşallah nasip olur gene gideriz.
Hı. Hemen şöyle bir hem zeytinyağlı bir şey olsun yanına.
Evet, babaannem bu şekilde hep hazırlıklı olur.
Hı hı.
Buzluğunda mutlaka.
Muhakkak olacak.
Allah herkese böyle babaanneler nasip etsin.
Amin. Amin yavrum.
Babaanneniz varsa kıymetini bilin. O yanınızda olmadıktan sonra anlamanız hiçbir anlamı olmaz.
Sen benim kıymetimi daha önce bilseydin.
Çok pişman oldum şimdi.
Ya, pişmansın değil mi?
Hmm. Babaanneler sevilir. Ben size detaylı göstereyim ne kadar da koyduğumu. En üstüne kadar koyduktan sonra pişerken sıkıntı olmuyor mu?
Çok da fazla doldurmam.
Bazen bir parmak az konuyor ya.
Bazen de öyle çünkü bu dolmuş şey ya, açılana kadar bu şey oluyor.
Hı, evet.
Hı.
Tepelerine domates mi koyacağım?
Tepene de şey yaptım, domatesleri koyun.
Bu köyün değil ama.
Köyün domatesi.
Evet.
Bilmiyorum ki.
Hemen babaannemin çok az zamanını aldı bunu yapmak.
Acil misafir geleceği için hemen.
Hmm.
Önceki video sekiz yüze yakın izlenme aldı. Ne hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum. Soğan ağzıma.
Genelde seni zaten elli yetmiş yaş aralığı izliyor senin gibiler.
Evet, ben yetmiş yaşından sonra yaptıktan sonra sizler daha güzel yaparsınız yavrum. Hı.
Biz bunu zaten eğlenmek için şey yapıyoruz. Köye gittiğimiz zaman daha güzel maceralar çekeceğiz ama. Ne çekeriz mesela babaanne?
Bilmiyorum ki.
Semizotu yolma. Kayısı.
Ama çok güzeldi değil mi Nisa? Çok güzel günler geçirdik.
Evet. Babaanneme yün çırparken video çekeriz.
Hı?
Yün çırparken.
Şimdi senden zaman pazarına gidip oyun attıracağız. İşimiz çok.
Mart ayında gidebiliriz babaanne.
Niye Mart Nisan değildi?
Mart ayında ders bitiyor ya.
O zaman o, seni de götürürüm giderken.
Nereye?
Köye.
Ben bu gidişle geleceğim mecbur. Ankara'da ne yapacağım? Evet, son içine koyuyoruz. Bu bir bu şekilde bilerek aslında sohbetle dolma biberi doldurttum babaanneme. Çünkü
Hemen de şey don çözülmedi. Mikrop üretiyormuş.
evet, çözül, çözülmeden ve bilerek sohbet ettim.
Buzluktan çıkardı çıkartmadı. Evet. Hı hı.
Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse bir dahakine o şekilde çekeriz. Yüzümüzü göstermeden çekebiliriz yani. Ne konuda sohbet edelim mesela babaanne?
Nasıl?
Ya mesela sohbet videosu çeksek ne olur konu mesela? Din mi olur? Ramazan mı olur?
Sen ne istersen o olur. Bilmiyorum.
Babaannem böyle dediği zaman ben çok hoşlanıyorum. Hayatınıza böyle hayatınıza böyle insanlar alın, size el üstüne tutar.
Çekecek sensin. Amin. Benim de bir babaannem olsaydı. Ondan öğrenseydim her şeyi. Öğrendin değil mi şimdi böyle dolması nasıl yapılır?
Evet.
Hı.
Evet, babaannem tencerenin dibine kadar aldı. <laughs> Şimdi ne var aşamada babaanne? Suyu konacak, tabak konacak.
Hı.
Domates rendelenecek herhalde.
Şimdi domatesi doğrayacağım. Yok.
Evet, dolma biberimiz kapansın diye bu şekilde domates koyduk. Küçük küçük kestik.
Hı hı. Şunlar gerisin gelin mesela poşet.
Şimdiki aşamada ne var? Su kaynayınca suyunu dökeceğiz değil mi?
Mehmet. İşte şunları
Bu şekilde son olarak suyunu döktük. Üstüne ne kadar yağ döktük?
az, çok az.
Çok az da yağ döktük. Kaç dakika sonra bitmiş olacak yemek?
Başka bir şey yok, o kadar.
Yok, hani kaç dakikaya pişer?
Bilmiyorum ki şimdi ben öterdim ağzımı atma.
Bu şekilde kendi kendine zaten belli oluyormuş. Bu şekilde sondu videomuz. Bir şey diyecek misin? Evet, teşekkürler izlediğiniz için.